Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. 27 Ağustos Cumartesi günü saat 8.45'te Nec evinde Heracles'i ağırlayacak 4. hafta mücadelesinde. Şu an NEC'in puanı 4, Heracles'in 5. Geçtiğimiz senelerde yakın takımlarda aslında Nec 8. tamamlamıştı, Heracles 11. Hala da denk güçlerin takımı. Ama bu maçta Nec için bir eksi işaret bence. Savunmadaki Pavel Kamos'un kırmızı kart cezalısı olması. Geçtiğimiz hafta Alkmaar maçında kırmızı kart gördü ve 2 hafta cezalı şu anda. Bu hafta da oynayamayacak. Genç bir oyuncuydu. Bu sene ilk 11'de ona forma veriyorlardı, şans veriyorlardı ama bence bu erken kırmızı kart onun için de biraz şanssız oldu. Ve bu hafta bence NEC'in işini de zora sokacak bu kırmızı kart. Heracles'e baktığımız zaman ise geçtiğimiz hafta Feyenoord'dan puan aldılar. İyi bir performans sergiliyorlar ama yani onlar şu an bence NEC'i o kadar yenebilecek bir güçte değiller ama bu maç hakkında maç sonu bahsi yapmak da bence gerçekten oldukça güç. Bence bu maçta hani bir sürpriz aranıp alt seçeneği denenebilir. Çünkü sürpriz diyorum, biliyorsunuz Hollanda Ligi'nde sürpriz oluyor alt seçeneği. Oranı 1.70, 1.80 gibi oranlar oluyor. Bu maçın ben daha alta yakın geçeceğini düşünüyorum. Maç sonu bahsi yapmanın zor olduğunu düşünüyorum. İki denk gücün takımı, gerçekten 3 ihtimalli bir maç ama ben bir alt üst bahsinde bu maçın bu haftaki alt bitecek nadir maçlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Babatorik.